Naim Babüroğlu, NATO üyeliğine başvuru. İkinci Dünya Savaşı sonrası Sovyet Rusya'ya karşı dört Nisan bin dokuz yüz kırk dokuzda Washington'da on iki ülkenin katılımıyla Kuzey Atlantik Antlaşması Örgütü NATO kuruldu. A B D, Kanada, İngiltere, Fransa, Belçika, Hollanda, Lüksemburg, Norveç, Danimarka, İzlanda, Portekiz ve İtalya kurucu ülkelerdi. İkinci Dünya Savaşı sonrası bin dokuz yüz kırk beş kırk altı yıllarında Sovyetler Birliği Boğazlara yerleşmek için isteklerde bulunmuştu. Türkiye, Sovyetlerin bu tehdidine karşı bir ittifaka ve güce yönelme ihtiyacı duydu. Mayıs bin dokuz yüz ellide C H P hükümeti NATO'ya üyelik için ilk başvuruyu yaptı. İtalya desteklerken A B D, İngiltere ve Fransa Türkiye'nin NATO üyeliğine karşı çıktı. on dört Mayıs bin dokuz yüz ellide Demokrat Parti iktidar oldu. Demokrat Parti iktidarı bir Ağustos bin dokuz yüz ellide NATO'ya üyelik başvurusunu yaptı. Ancak Eylül'de reddedildi. Kuzey Kore'nin Güney Kore'ye saldırısı üzerine Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi üye ülkeleri yardıma çağırdı. Bu çağrıya A B D'den sonra Türkiye ikinci devlet olarak olumlu yanıt verdi. Türkiye'nin de aralarında bulunduğu sadece on yedi ülke Kore'ye asker gönderdi. yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz ellide Demokrat Parti iktidarı dört bin beş yüz kişilik bir birliği Kore'ye göndermeye karar verdi. A B D Senatörü Kane yirmi sekiz Temmuz bin dokuz yüz ellide Türkiye'de yaptığı basın açıklamasında Kore'ye asker yollarsanız NATO'ya girersiniz koşulunu ileri sürdü. Demokrat Parti hükümeti Kane'in istediğini yaptı ve beş yüz kişilik ilk birlik yirmi Eylül'de İskenderun'dan yola çıkarıldı. Savaş kararını meclisin onaylaması gerekirken Demokrat Parti iktidarı Kore Savaşı kararında ve asker gönderilmesinde meclisi yok saymıştı. Bu arada A B D Sovyetlere karşı Türkiye'de askeri üsler kurmak istiyordu. on altı yirmi Eylül bin dokuz yüz elli birde Ottawa'da toplanan NATO, Türkiye ve Yunanistan'ın NATO'ya üye olmasına karar verdi. Türkiye Büyük Millet Meclisi on sekiz Şubat bin dokuz yüz elli ikide Türkiye'nin NATO üyeliğini oy birliğiyle onayladı. Böylece Kore Savaşı ve A B D'ye üs verilmesi karşılığında NATO'ya üye olunmuştu. Kore'de yedi yüz yirmi bir şehit verildi. Demokrat Partili Samet Ağaoğlu'na ve bazı kaynaklara göre Menderes'e ait olduğu söylenen şu ifade Demokrat Parti iktidarının dış politikasının bir özetiydi. Kore'de bir avuç kan verdik ama büyük devletler arasına katıldık. on iki ülkeyle kurulan NATO genişleme politikası sonucunda bin dokuz yüz doksanda on altı üyeye, Varşova Paktı'nın yıkılması sonrası bin dokuz yüz doksan dokuzda on dokuz üyeye, iki bin dörtte yirmi altı ülkeye, iki bin dokuzda yirmi sekiz ülkeye ve iki bin on yedide yirmi dokuz üyeye çıktı. Makedonya'nın üyeliğe kabul edilmesiyle iki bin on dokuz yılında NATO'nun üye sayısı otuz oldu.
NATO ittifakından ayrılma on dört maddelik NATO Anlaşması'nın on üçüncü maddesi doğrultusunda gerçekleşiyor. Üye ancak kendi isterse ayrılabilir. NATO Anlaşması'nda üye ülkeyi ittifaktan ayırma gibi bir hüküm yer almıyor. Finlandiya ve İsveç'in NATO'ya katılımını Türkiye'nin veto etmesi meşru bir hakkıdır. P K K P Y D terör örgütüne var olan desteği A B D kesmeden, NATO'nun ve NATO ülkelerinin P K K P Y D terör örgütüyle tüm uzantılarını terör örgütü listesine eklemeden, Suriye'nin kuzeydoğusunda devletçik konumuna getirilmiş P K K P Y D terör örgütünü etkisiz duruma getirecek gerekli operasyonu Türkiye yapmadan, bu üç koşul garanti altına alınmadan Türkiye, İsveç ve Finlandiya'nın NATO üyeliğine evet dememelidir. Türkiye, Finlandiya ve İsveç'in NATO üyeliğini yukarıda belirtilen koşullar A B D tarafından kabul edilinceye kadar gerekirse yirmi yıl veto etmeli. Tarih böyle stratejik bir kartı Türkiye'ye bir daha vermeyebilir. İsveç ve Finlandiya, Rusya'nın kuşatılması ve silah satışı yönünden A B D için stratejik önemde. NATO'nun genişleyebileceği bu denli önemli başka ülkede yok. Bu açıdan Türkiye'nin veto kartını ileri süreceği ülke Finlandiya ve İsveç değil, doğrudan A B D olmalıdır. iki bin sekizde NATO Bükreş zirvesinde Makedonya NATO üyesi olacaktı. Yunanistan, Makedonya adını kabul etmediğinden Makedonya'nın NATO üyeliğini iki bin on sekize kadar on yıl süreyle veto etti. iki bin on sekizde Makedonya adını değiştirdi ve Kuzey Makedonya oldu. Yunanistan adı değiştikten sonra Makedonya'nın NATO üyeliğine onay verdi. Türkiye Yunanistan'dan daha güçlü değil mi? bin dokuz yüz yetmiş dörtte A B D'ye ve NATO'ya rağmen Türkiye Kıbrıs Barış Harekatı'nı yaptı. Türkiye bin dokuz yüz yetmiş dörtten daha güçlü değil mi? Türkiye yirmi beş Temmuz bin dokuz yüz yetmiş beşte ambargo sebebiyle A B D'nin yirmi bir üs ve tesisini kapattı ve beş bin A B D'li asker sivil Türkiye'yi terk etti. Türkiye bin dokuz yüz yetmiş beşten daha güçlü değil mi? Türkiye bu stratejik kartı heba etmemeli. Tarih böyle bir stratejik hatayı kaydeder. Dünün çözüm olarak görülen politikaları bugün ana sorun haline geliyorsa strateji yok demektir. Bugün çözüm olarak görülen politikalar yarının ana sorunu olur mu? Strateji yoksa kesinlikle. Tarih ulusların tarlasıdır. Bir ulus ne ekerse gelecekte onu biçer. Naim Babüroğlu.